Tekrar kur odayı.
Teker.
Merhaba arkadaşlar. İkinci bölümden devam ediyoruz. Muhammed sağ olsun telefonu kapattı.
Tableti.
Tableti işte. Kur odayı.
Kalbi.
Bu part 2 arkadaşlar.
Oğlum ben kızı öpüyordum lan.
Part 2 büyük ihtimal 1-2 gün sonra yayınlanır diğer videodan. Yani bu video şimdi önceki bir daha beynim yandı neyse.
Daire mi kurayım, hastane mi kurayım, okul mu kurayım?
Okul bence, okul deneyek.
Aynen.
Okulu denedik ya ilk baş.
Olsun olsun.
Okulda ama 2 dakika, 2 dakika kaldık okulda.
Okul biraz korkunç, okul olsun.
2 dakika.
Yok oğlum başka bir şey kur.
Gelin aynı IP.
Girdim. Bulmak dedim. Hadi Muhammed. İlhan çıksana. Ha geldim.
Okul ne güzeldi lan. Momo'yu bulduk.
Ah, şarjlı olana girmişiz.
Lise. Saat gece 1'de lisede ne işimiz var?
Gece lan benim ışık gidiyor. Gece 1:10.
Ben bu sefer hiç korkmayacağım. O diğerinde korktum mu ya?
Korkmayacağım.
İkinci kata gelin.
Ha, burada bir şey var. Burada kesin bir şey var.
Üçüncü kata.
Açılmıyor. Açıldı.
Burası da dışarısı. Okulun diğer yeri.
Aa. Oğlum bu ses ne lan?
Aç.
Şarjım bitiyor, bekle. Tamam. Ne oluyor?
Benim de.
Dışarı çık, dışarı çık, dışarı çık öl. İlhan. Gerçek hayatta böyle bir şey olsa var ya.
Aha.
Burada bir şey var, burada bir şey var. Oğlum altıma sıçardım ben herhalde.
Kim yanımda lan benim?
Kimse yanında değil ki. Ben İlhan yanındayım.
Oğlum benim gibi erkek adam yok lan.
İçeri gireyim.
Ana. İlhan bekle lan. Üst kata çıkınca öleceğiz bak.
Aa ben en üst kattayım.
Oğlum direkt en üst kata çıkak.
Yardır. Aa şimdi gitti. Geldi.
Aha.
Gel bura.
Açabilir.
Selamünaleyküm.
Ananı sikeyim.
Öldün mü?
Ölmedik de. Yine geliyor, geliyor, geliyor.
Geliyor.
Geldi geldi, ananı sikeyim, geldi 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 geldi. Muhammed mi yanımızdaki?
İlhan'ın yanındaki benim.
Ha tamam.
Gel buraya aç.
Neredesiniz?
Açılmıyor buraya.
İşim gitti. Oğlum ben canavar sandım seni Muhammed.
Niye?
İşim gidiyor. Lan niye işim gidiyor?
Kaçış alanı. Az önceki açtığımız yer var ya Yavuz.
Ha?
Orası kaçış alanıydı.
Nereden biliyorsun? O ses neydi?
Çünkü haritada öyle gösteriyor.
Ay geliyor. Gördüm. İşim gidiyor lan. Oğlum <laughs> öldün sandım.
Atlarına sıçtırttım.
<laughs>
Aha. Aha. Aha burada bir şey var.
Korkuyorum. Ay!
Ghost spotted.
<laughs> Ya oğlum yapma şu sesi.
Here!
Benim sesim niye bu kadar ince? Bu kim lan? İlhan bu.
Oğlum birkaç dakikadasın.
Öldük, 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 öldük. Lan ben niye öldüm?
O kadın öldürmüyor ki, yanınızda öyle bekliyor. Değil mi?
Ah! <laughs> Ah!
Ha burada bir şeyler var.
Oğlum bu ne biçim okul?
Allah çarpsın.
Ah!
Dışarı çıkın. Dışarı çıkın.
Kapı kapandı.
Dışarı gelin.
Tamam lan çıkıyorum.
Oğlum böyle lanetli okul olmaz olsun. Lan kapı kapandı. Kapı kapandı lan, açılmıyor. Kapı kapandı, açılmıyor. İlhan neredesin ha?
Ben en alt kata iniyorum.
<laughs> Oğlum git. Ay, ben de geliyorum. Bu ses ne?
Kapı anahtarlarını bulun diyor.
Bu ses ne? Öldük, öldük, öldük. Kesin öldük artık.
Aa burada yumurta buldum.
Ben burada bir şey bulmuştum aynen.
Yumurtayı İlhan da bulmuştu demin.
O yumurtayı aldım.
Aa, kim aldı?
Kalem var burada. Ben almadım.
Ben de.
Anes. Tövbe. Oğlum içime girme.
Gel.
Saklandım ben.
Ben girmem.
Allah çarpsın burada bir şey var.
Ben girmem. Ben girmem. Ben girmem. Ben girmem. Ya da giriyorum, giriyorum, giriyorum.
Beni bulabilene helal olsun. Evet, beni bulabilene helal.
Buraya niye girdin? <laughs> İlhan neredesin? İlhan niye çıktın? Lan kapı kapandı. Korkuyorum. Ha Muhammed. Muhammed, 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 Muhammed koru beni kardeşim.
Oha burada dışarıya çık.
Dışarı çıktık. İlhan götünü seveyim, yapma şunu. Muhammed yapma. Neredesin?
Neredesiniz amına? Oğlum neredesiniz harbi?
Biz dışarıdayız. Acil çıkıştayız.
Benimki niye daha çok ince?
Oğlum Allah için gelin.
Ghost spotted.
Geliyor.
Heh. Gelin Allah için gelin ha. Muhammed gel Allah için.
Gördük.
Heh.
<laughs>
Aa kapı buldum. Açıldı lan.
Ney? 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 Ney?
Tuvalete girdim
Bu da açıldı.
Aa, kadınlar tuvaleti, ben girmem buraya. Kapıya bak, kanlı.
Tuvalet kırmış.
Ha, tuvalet değilmiş bura. Sınıf lan bura.
Oğlum Portekiz'de niye hiçbir şey yok Portekiz'de? Bak sınıfın üst katında ülkeler var. Her şey var.
Bir dakika, ben demin bir şey gördüm, bir şey açıyordum.
Portekiz'de bir şey.
Aa burası açılmıyor.
Çekmece. Aa kitap buldum. Kitap buldum. Kitap buldum. Kitap buldum. Kitap aldım. Attı çantaya. Lan bunu niye açmıyorsun amına? Kitap buldum da çantaya attı. Şarjım bitti. Aynen. İlhan beni korkutuyor ama.
Burada ikinci tuvalet.
Burada da sınıf var. Burada bir şey var. Burada bir şey var. Kütüphane mi? Depo bura. Depo bura. Acil çıkış. Aa!
Nerede?
Ses korkutuyor beni. Kapıyı kim niye kapatıyor İlhan? İlhan neredesin? İlhan korkuyorum. İlhan gelme.
Muhammed'i şey sandım. İçime gir, içime.
<laughs> Giremiyorum lan.
Allah Allah. Ya yürü git, bir de girecek yani.
<laughs>
Gel hadi gel.
Oğlum ya korkutuyorsunuz beni. Çıkmayın şu benim yanımda.
Yukarı çıkacağız, gelin. Yukarı çıkacağız.
Ulan koyun burası ne lan?
Önden git artık Yavuz. Sen de çok korkak bir çocuksun yemin ediyorum.
Hayır. Hayır. Gitmem, asla gitmem. Muhammed gidiyor.
Oğlum Muhammed
Erkek adam gidiyor. Erkek adam dediğim böyle olur oğlum.
Aa yürümüyor.
Ananı kim?
Önde kim var benim? Yürümüyor.
Kimse yok oğlum. Ah yürü şimdi. <laughs> Burada camlar var. Oğlum neredesiniz? Ha, üst kata mı çıkıyorsunuz?
Anahtar yok.
Oğlum ışıklar gidince yalnız her yerde hiçbir şey gözükmüyor. <gasps> Ne oldu?
Aha geliyoruz çocuğu nerede?
Ne oluyor amına koyayım?
Neredesin? Aa burada bir şey buldum.
Ay korktum.
Harita.
Harita mı? Neredesin? İlhan senin elinde ne var?
bu ne lan?
Sigortayı buldum.
Harita değil bu, harita değil.
İlhan senin elinde ne var?
Sigorta.
Sigorta diye bir şey.
Aa sigorta da bu ne?
İlhan elindeki ne?
At bunu. Benim elimde şey
Ananı sikeyim! Ananı sikeyim!
geliyor. Evet geliyor. O ses yine geliyor. O ses geldi.
<laughs> Gidiyor şimdi gidiyor, şimdi gidiyor. Kapıyı açayım mı?
Açma. <laughs> Sakın açma.
Ah!
Geldi. Orada. Hiç bir ses yok.
Burada hep bekleyeyim lan. Geldi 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 geldi, bakma.
Muhammed öpüşüyor kadınla.
<laughs> Muhammed. Aa sen de öldün. Muhammed ölür. Oğlum senin FPS niye bu kadar yüksek lan?
120 FPS aldım ben çünkü.
Bekleyek burada, bekleyek burada. <laughs> Muhammed öldü. Aa kapı açıldı, kapı açıldı, kapı açıldı. Orada oha dibimde kafamı sokmuşum içine, haberim yok.
Bak ne yapacağım. Abla yapma.
Kapı açıldı.
Abla vallahi yapma. Abla anlaşabiliriz.
Hareket etme, hareket etme.
Abla jeton versem olur mu?
Melek lan bu. Arkadaşlar siz göremiyorsunuz ama biz görebiliyoruz. Oğlum hareket etme. Tamam Muhammed.
Bu arada hiç korkunç değil ha.
Bu.
Değil mi?
He değil mi? O hiç korkunç değil. Ama yüzüne bir baktığında korkutuyor.
Hayır yüzü de korkunç değil.
Yüzü komik.
Ha hep Brawl Stars reklam veriyor.
Rush Royale verdi bana.
Bana hep Brawl Stars veriyor.
Bana vermedi.
Bak virüs yine mesaj yollamış.
Bana hiç vermiyor.
Tebrikler, 10.000 lira kazandınız.
10.000 TL iyidir yine, iyi çok.
<laughs>
Alırsın.
Bu tabletin yenisini aldım oğlum.
Hayır tableti yenilersin.
İlhan atsana. Kur odayı.
O
Oğlum o neydi? Şey kur.
en sondakini kur. En sondaki.
Yine hastane kur. Yine hastane.
Sessiz olun.
En
Sessiz olun.
Tamam.
sondaki kanalizasyon.
Daire.
Daireleri kur bari, daire.
Daireler çok iyi.
Daireler çok.
Evet.
Şey açsana.
Dairelerde mumum vardı.
Ha.
Yap.
Aa, bu sefer her zaman aynı yerde oynayacağız. Hiç ayrılmayacağız.
Tamam. Bekle gidiyoruz.
Yine aynı kod.
Oğlum hepinizde göt korkusu var ya. Benim gibi adam yok hepinizde.
Bak benim FPS'im gitti.
İlk sen öldün lan.
Benim FPS.
İki İlhan öldü. Yok, iki ben öldüm, üç İlhan.
Oğlum ben
Lanetli apartman gece saat 3 30 Ekim. Oha.
Bir saniye.
32.
Radyoyu açtım.
Kamera.
Dikkatlice dinleyin. Lanetli bir dairede mahsur kaldığınız burası anormal duru.
Merhaba.
Dışarı çıkmak istiyorsanız kameradaki anormallikleri yakalayın ve asansöre gidin.
Bir şey yazıyor burada mı?
Bir anormalliği gözden kaçırırsanız asansör arızalanacak ve
Anormallikler eksik veya ekstra nesneler gibi basit şeyler.
Abi biz yine 8. katta doğduk.
bekleyin.
İlhan şunu okusana be.
Bekleyin. Etrafa gizlenen canavarlar olabileceğini unutmayın iyi şanslar.
İlhan şunu okusana. Şunu oku, şunu oku.
Ben asansöre giriyorum.
Kağıdı oku, acil oku.
Oğlum kameralarda
Yanıma gelin.
Türkçe bas al üstüne okumak da.
anormallikler eksik veya ekstra nesneler gibi basit şeylerdir. Yaşayan sakinler ve sesler anormallik değildir. Ay cidden korkunç bir şey. Abi kameralarda bir şey varmış.
Kameralarla onları göreceğiz galiba.
Kameralar nerede? Nereden buldun?
Elimizde oğlum. Açıyoruz ya.
Basılı tutursan. Basılı tutabiliyorsun.
Biliyorum da.
30 FPS lan benim.
Girdi. Gelin gidelim asansöre.
İlhan bekle, arkandan geliyorum.
Hayır abi burada bir şeyler yakalayacağız.
Asansöre mi binsek?
8. kattayız.
Ne yapmayın lan şunu. Hızlı koş var bunda.
Evet.
Ya yapma şunu İlhan, vallahi korkuyorum. Ben Muhammed'in yanındayım.
Neredesiniz?
Ananı s**. Buradayız.
Gelin asansöre.
Hadi.
Abi hiç ayrı oynamayacağız demiştik. Gelin hiç ayrı. Böyle bir sarmaşık oynayacağız.
Bu mu asansör?
Sarmaşık gelin.
Ben bilemiyorum ben.
Oha iki tane tuş var. Önceki bindiğimizde iki tane tuş yoktu değil mi? Tek tuş vardı.
Evet bir tane vardı.
Aşağı mı? Yukarısı radyasyon, aşağısı tik.
Yukarı çıkak.
Yukarısı tehlike yazıyor. Bak radyasyon yazıyor. Tehlike varmış yukarıda.
Şey olabilir ama. Yalan olabilir.
Tehlikeye bastım.
Oğlum en yüksek kat 8 değil miydi? Şimdi kaçıncı kata çıkacağız?
Bilmiyorum ki.
Bir de 12 oluyormuş.
Bir odasına mı bastım?
Aynen.
Tehlikeye bastım ben.
Üst kata, aynen.
7? Nasıl lan?
7. Yukarı.
8'den 7'ye nasıl iniyoruz?
Oğlum ya yan yana oynayacağız. Ya Yavuz sen çok korkuyorsun. O yüzden yan yana oynamıyorsun.
Yanınızdayım oğlum. Hiçbir şey göremiyorum.
İlhan gelsene. Yavuz nerede?
Yanınızdayım.
Ya Yavuz beni değil. Beni mi yapıyorsun lan sen?
Bu ne lan? Ha. O ses neydi? İlhan yanındayım.
Gelin.
Asansöre binek gelin. Burada bir şey yok.
Asansör hemen. Koş.
En alt kat.
Koş!
Koş!
En alt kat.
Kapan. Kapan Allah için kapan. Oh kapan. Oh. Şükür ya. Abi kapanınca kendimi rahat hissediyorum.
Bir de içeri giriyormuşlar. Alta mı iniyoruz?
İçeri girme. Aşağısı tik. Abi kesin yalan aşağısı.
Bence de. Lan.
8'e geldik.
Ya bu nasıl bir asansör lan?
Bir de aşağıya basacağım.
Basılmıyor.
İn. İn artık. Abi ben okumuştum. Asansörler bozulabiliyormuş.
Ha?
Heh.
Kapandı.
Bir de içinde kalsak var ya.
<laughs> Arızalar oluyormuş asansörde.
Bir de asansörde kalıyormuşsun.
Asansör 7'ye çıkarsa
Kendime.
6'ya insin ne olur 6'ya.
7'deyiz 7'deyiz. Lan nasıl 8? Tekrar bas.
8'de bir şey var.
Valla.
Bence de o sürekli bizi 8'e bırakıyor.
Abi yan yana oynayak çünkü gördüm.
Kameraya çek, kameraya çek, kameraya çek. Gördüğünüzde kameraya çekin.
Oğlum anlık oluyor bak, anlık gösteriyor. Değil mi? Anlık gösteriyor.
Gelin arkamda.
Asansöre hadi. Asansöre, asansör. <gasps> Aa. Oğlum İlhan neredesin?
Buradayım.
Ha.
Oğlum bu kadınlar otomatik yerimizi buluyor. Aha burada bir yer var. Küçük bir yer var, küçük bir yer.
Neredesin? Buldum.
Arkandayım Muhammed.
İlhan.
Küçük bir yer var burada, küçük. Kamerayı açıp gelin. Kamerayı açıp gelin.
Bir şey var. Bura nere lan? Sesi duyuyor musun?
Yalnız burada da yok.
Muhammed öldü. Yok ölmemiş. İyi. Oğlum ne oluyor? Hiçbir şey göremiyorum. Ananı sikim, tövbe tövbe ya.
Bak burada bir şey falan var.
Buraya nereye gidiyor? Asansör yine. Yok asansör değilmiş.
Ne?
Lan en başa döndük biz.
Evet.
Gel asansöre binek.
Ben asansöre.
Aşağı mı yukarı mı?
Yukarı.
Basıyorum.
Aşağı bas. Aşağı bas.
Abi aşağı yine aynı yere.
Hadi kapan kapan.
He kafa diye koruyor. <laughs>
Bakmayacağım. Korkanın çocuğu olmaz.
Bakan çocuğu olmaz. Yüzünü altına sıçınca.
<laughs> Aa, yine 8. Aa!
Gördüm. Gördüm ben kameraya çektim. Kameraya çektim.
O neydi? Ne oldu lan kameraya?
Kadın geldi. Kadın geldi.
Asansöre bin, asansöre bin İlhan, asansöre bin. Koş. <laughs> Basın şuna.
<laughs>
Anormal diyor. Orospu çocuğu. Bunun neresi anormal? 30 FPS'e geldi benimki.
30 FPS daha bir benimkisi.
Lan niye sallanıyorsunuz? Benim FPS gitti valla.
Var.
Oğlum kamera açınca öyle oluyor.
Ben
7'ye geldik. Bu sefer 7'deyiz.
Ya 7.
Bu sefer 7'deyiz.
Benim demin kamera gitmiş daha.
Çekin çekin çekin. Çekin çekince yanınıza yaklaşamıyor.
Çekince vallahi yaklaşamıyor mu?
Evet daha yeni ben çektim kadın geldi. Buna diyor anormal.
Oğlum bu anormalliğin de ötesi lan. Ötesi. Orada.
Hey! Ya yedim ya ben.
Lan! Sabahleyin 3 tane yemek mi yenir lan?
Arkamızda
Gel gel buraya gel.
Asansör asansör. Ben sizi bulamıyorum.
Abi full, full kamera, full kamerayla şey yapın.
Neredesiniz?
Birinin asansöre.
Ha, Muhammed asansör.
Kamerayla gez. Kadın yaklaşınca direkt kameraya aç.
Press up ve
Oğlum 7'de bir şey var. Çıkmayalım. Press up when phone anomaly.
Anormallikleri bulun yine. Aynısı yazıyor. Bak. Ne oluyor mu?
İlhan ki daha çok yaklaştıydı daha yeni kameraya.
Anormallik olmadığında aşağı basın. Anormallik ol...
Oğlum senin ağzın.
İlhan! Anormallik olduğunda yukarıya basın. Anormallik olmadığında aşağıya basın.
Ha.
Şu anormallik yok. Aşağıya bas. Ne? Dur. Anormallik olduğunda yukarı. Yukarı bas.
Anormallik olmadığında.
Yukarı diyor. Oğlum okudum.
Ne diyor?
Bak. Anormallik olduğunda yukarıya basın. Anormallik olmadığında aşağıya basın.
Anormallik yok.
Bak yukarı.
Kaydet, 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 kaydet.
Ananı sikeyim.
Kaydet, kaydet.
Basıyorum.
Kaydet. Kaydet.
O neydi? <laughs> Oha. Gözlüğü kırdım. Gözlük gitti.
Anormal ne diyordu, ne diyordu, ne diyordu?
Anormallik olduğunda aşağı bas.
Anormallik.
Adam duvarın içinden girdi.
<laughs> Aşağı Muhammed asansöre bin.
Gel, gel yukarıya basacağız. Yukarıya basacağız.
Aşağıya.
Dedi hayır, anormallik olduğunda.
Anormallik olmadığında aşağıya basın. Anormallik olduğunda yukarı basın.
Aa bak bak göze bak.
Anormallik oldu.
Gözlere bakın. Gözlere.
Anormallik var, anormallik var.
Lan gözlere bak. Göze bak.
Yukarı basacağız. Hadi ya, hadi ya, hadi.
Alsana, o gözleri alabiliyor musun?
Muhammed hadi. O neydi lan?
Alamıyor.
Alamıyorum. Gel. Öldüre. Kameram şey oluyor, kameram şey oluyor, kameram şey oluyor.
Ben niye öldüm? Kameram açıktı.
Buna bir şeyler oldu. Buna bir şeyler oldu. Git.
Gitmiyor. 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 Muhammed. Şaka gibi. Şaka gibi. Şaka gibi.
Kanka, kanka anlaşabiliriz.
Gözüne baksana be.
Ya amına.
Bak ben gelince kaçıyor.
Muhammed, Muhammed.
Ben gelince kaçıyor bu.
Mehmet öldü.
Ben gelince bu kaçıyor. Ben gelince bu kaçıyor.
Sende bir şey var demek ki.
Anormallik olduğunda yukarıya basın. Yukarıya basacağız, gel.
Aa daha yeni buradaydı.
Allah için yukarıya basacağız.
Bak burada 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 oğlum adam burada lan.
Gel.
Geliyor bak.
Ben de asansördeyim şu an.
Yukarıya bas, yukarıya bas.
Ama ben ölüyüm şu an.
Yukarıya bas.
Tamam. Anormallik olduğunda yukarıya basın diyordu.
Bak burada push.
Ananı sikeyim, yukarıya doğru ışınlandı. Yukarıya basın diyor.
Oğlum ben niye öldüm? Benim kameram açıktı. Oğlum yukarıya basınca 8'den nasıl 7'ye gidiyoruz?
Ben geldim.
Gelin hadi.
Bu ben geldiğimde kaçıyor. Benim yanımda dolaş.
Siz beni görebiliyor musunuz?
Hayır.
Çanta var lan burada.
Bu ben geldiğimde kaçıyor bu puşt. Nerede? Hani aha, ben hani o beyaz kadını gördüm ya.
He.
Ondan da olabilir. O benden ondan.
Hadi anormallik yok aşağı.
İnşallah anormallik olmaz.
Gel hadi.
Lan korkuyorum.
Sen bas. Ben geldiğimde kaçıyor.
Aşağı bastım.
O neydi lan?
La oğlum yukarı.
Aa bak burası çok korkunç şeymiş aslında. Ama benim içime geldi, içime.
Yok ben gel. Bu puş benim geldiğimde kaçıyor.
He. 6.
6'ya indik ilk defa 6.
6'ya indik. 6'ya indik. 6'ya indik. 6. 8'den 6'ya indik. Çok iyi. Ben arkanızdayım, merak etmeyin.
Bir şey var mı etrafa baksana.
Bakıyorum.
Ses var.
Muhammed, Muhammed, Muhammed. Boş bura.
Koşsana ileriye.
Bende koşma yok. Yürüyorum sadece.
Aha burada saklan.
Ananı sikeyim.
Saklandığını nasıl gördün mü?
Oğlum o neydi?
Öldürüş şekline bak. Çok iyi.
Geri yerine döndü. Aziz Allah, Allah.
Abi ah!
Tövbe bismillah.
Oğlum olmuyormuş. Olmuyormuş. Demek ki kamerayla alakası yok.
I could do this if I wanted to.
Abi.
Back on the grind.
Kur odayı.
Oğlum başka oynamaya cidden.
Başka mod kurak. Başka mod aç. Gözlüğüm mü kırıldı lan benim? Yo. Gözlüğüm açılmış.
Başka şey var.
Gözlüğüm kırılmış ya. Gözlüğüm kırılmış.
Vallahi ama.
Biraz yamulmuş. Neyse. Hadi İlhan kur.
Daha kurmam lazım.
Muhammed de giriyor. Hadi kur. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hepinize bay bay. Görüşürüz.